Merhaba, bugün insanlık tarihinin en ama en derin sorularından birine dalıyoruz. Düşünsenize, Asya'dan Amerika'ya, kutuplardan Afrika'ya, hepimiz dünyanın dört bir yanına dağılmışız. Peki ya hepimizi ama hepimizi birbirine bağlayan ortak bir mesaj varsa? İşte bugünkü analizimiz tam da bu soruya odaklanıyor. Bilinmeyen peygamberler. Hadi hemen başlayalım ama öyle bir soruyla ki biraz kışkırtıcı gelebilir. İnancınız, dininiz sadece bir doğum tesadüfü mü? Yani nerede doğduysanız ona mı inanıyorsunuz? İşte bu soru bugünkü bütün sohbetimizin tam da merkezinde olacak. O zaman ilk olarak şu hepimizin aklına gelen varsayıma bir bakalım. Acaba coğrafya kader mi? Aslında bu fikri ilk ortaya atanlardan biri de ünlü tarihçi Arnold Toynbee. Diyor ki, bir insanın inancı genellikle doğduğu yerin coğrafi bir kazasıdır. Çok basit, değil mi? İtalya'da doğduysan büyük ihtimalle Katoliksin. Hindistan'da doğduysan Hindu, Pakistan'da doğduysan Müslüman. Peki bu şu anlama mı geliyor? Yani inanç dediğimiz şey evrensel bir hakikat değil de sadece bize aktarılan bir kültür mü? İşte incelediğimiz kaynak tam da bu coğrafya kaderdir anlayışına bir dakika diyor ve yepyeni bir tezle ortaya çıkıyor. Peki, eğer coğrafya kader değilse o zaman ne? Gelin kaynağın tam kalbindeki teze bakalım. Yani tüm bu küresel bulmacayı çözebilecek o kayıp, orijinal mesaja. Kaynağa göre her şeyin başında insanlığın ortak bir inancı vardı, tevhid. Yani her şeyin tek bir yaratıcısı olduğu fikri. Bu, bütün dinlerden, bütün sistemlerden önce var olan en temel, en evrensel mesajdı. İşte bu şema olayı çok güzel özetliyor. Kaynağa göre tarih sürekli kendini tekrar eden bir döngü gibi. Bakın, en başta saf, tek tanrılı bir mesaj var, monoteizm. Ama zamanla ne oluyor? Bu mesaj bozuluyor, yozlaşıyor, unutuluyor. İşte tam o sırada mesajı tekrar hatırlatmak, özüne döndürmek için yeni elçiler, yeni haberciler geliyor. Ve döngü yeniden başlıyor. Peki bu yozlaşma dediğimiz şey tam olarak ne? Kaynak bunu şirk kelimesiyle açıklıyor. Yani o tek ve bir olan yaratıcının yanına sanki ortaklar koşuluyor. Aracılar, daha küçük tanrılar, hatta tanrılaştırılmış insanlar. Bunlar araya girince o saf, orijinal mesaj özünü kaybediyor. İşte mesajın parçalanması, dallanıp budaklanması tam da bu demek. Ve bu durum az önceki döngüde neden sürekli yeni bir elçiye ihtiyaç duyulduğunu da açıklıyor. Şimdi gelin bu kayıp mesajın izlerini sürmek için hep birlikte küresel bir yolculuğa çıkalım. İlk durağımız Amerika'nın yerli kültürleri. Bu haritaya bakınca birbirinden ne kadar farklı görünen kültürlerin aslında ne kadar geniş bir coğrafyaya yayıldığını görüyoruz. Ama kaynağa göre bütün bu farklı geleneklerin derinliklerinde ortak bir damar, ortak bir inanç yatıyor.
Mesela pek çok kabilenin inancının merkezinde büyük ruh ya da Manitu kavramı var. Nedir bu? Gözle görülmeyen ama her şeye can veren, evrenin tek bir yaratıcı gücü olduğu inancı. Bu, tevhid fikriyle şaşırtıcı derecede benziyor, değil mi? Şimdi de çok güçlü bir örneğe, Lakota halkının efsanesindeki beyaz bizon buzağısı kadınına bakalım. O, halkına görünüp onlara ahlaklı bir yaşamı, barışı ve yaratıcıyla nasıl doğrudan bağ kuracaklarını öğreten ilahi bir elçi olarak kabul ediliyor. Burada asıl önemli olan şey şu, mesajın özü karmaşık ritüellerden veya dogmalardan çok barış, birlik ve doğrudan manevi bir bağlantı gibi evrensel ahlaki değerlere dayanıyor. Bu tam da bir reformcu elçinin misyonuyla birebir örtüşen bir durum. Ve işte inanılmaz bir örnek daha, Deganawida ya da namı diğer Büyük Barışçı. Bu kişi ne yapıyor biliyor musunuz? Yıllardır birbirine düşman olan kabileleri alıyor ve Büyük Barış Yasası dediği bir sistemle bir araya getiriyor. Düşünün, o dönemde öyle bir birlik ve demokrasi vizyonu ortaya koyuyor ki yıllar sonra Benjamin Franklin gibi Amerika'nın kurucu babaları A B D Anayasası'nı yazarken onun fikirlerinden ilham alıyor. Yani bu mesajların etkisi öyle geçmişte kalmış falan değil, günümüze kadar uzanıyor. Yolculuğumuza şimdi Asya ve Avrupa'ya doğru devam edelim ve oradaki izleri sürelim. Kaynak mesajın zamanla nasıl değiştiğini göstermek için burada müthiş bir karşılaştırma yapıyor. Bakın solda belki de Ram gibi tarihi bir elçiyi temsil eden antik bir rahip kral heykeli var. Sağda ise aynı figürün zamanla nasıl bir tanrıya, Vishnu'nun bir avatarına dönüştürüldüğünü görüyoruz. İşte elçinin tanrılaştırılması yani şirk süreci tam olarak böyle bir şey. Bir başka ilginç tartışma da Kur'an'da adı geçen Zülkarneyn figürü üzerine. Çoğu kişi onun Büyük İskender olduğunu düşünür. Fakat kaynak farklı deliller sunarak onun aslında adil yönetimiyle tanınan Pers kralı Büyük Kiros olduğunu iddia ediyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Kabul ettiğimiz tarihi anlatıların bile aslında farklı yorumlara ne kadar açık olabileceğini. Çin'e baktığımızda ise karşımıza Sarı İmparator Huang Di çıkıyor. O sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda halkına medeniyetin temellerini öğreten bir rehber. Yazıyı, tıbbı, takvimi getiren kişi olarak görülüyor. Hatta kaynak, Çinli Müslümanlar arasında onun da çok eski bir peygamber olabileceği yönünde bir inanış olduğunu aktarıyor. Amerika'dan Asya'ya, farklı kıtalardan topladığımız bütün bu ipuçlarını şimdi bir araya getirme ve büyük resme bakma zamanı. Öyleyse geldik en can alıcı noktaya. Amerika'daki büyük ruh, Hindistan'daki Ram, Çin'deki Sarı İmparator. Kaynağa göre bunların hepsi birbirinden kopuk, alakasız hikayeler değil. Aksine hepsinin temelinde sürekli tekrarlanan desenler var. Tek bir yaratıcı, mesajı yenileyen bir elçi ve barışla adaleti temel alan evrensel bir ahlak yasası. Bu, hepimizin ortak bir mirasa sahip olduğunun kanıtı olabilir mi? Ve bu analizden sonra aklımızda kalan o büyük soru, üzerinde gerçekten düşünmemiz gereken bir soru.
Eğer, eğer hepimiz en başta aynı hikayeden yola çıktıysak, bu bugün farklı, öteki diye gördüğümüz insanlara bakışımızı nasıl değiştirir? Belki de en başta sorduğumuz gibi coğrafya kadar değildir. Belki de hepimiz aynı hikayenin farklı bir bölümünü yaşıyoruzdur, kim bilir.